Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması kullanılmıştır? Arkadaşlar belirtili ad tamlamalarında bazen tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Belirtili ad tamlamaları adlara yani isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biriyle bulunur. Ayrıca soru sorulan isme tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Seçeneklerimize bakalım. Gecenin sessizliğini bölerdi uzaklarda türkü söyleyen bir çobanın yanık sesi. Neyin sessizliği? Gecenin. Buraya soru sorduk tamlanan, gecenin ifadesi cevap verdi tamlayan. Burada yer değiştirme söz konusu değil. Kimin sesi? Çobanın. Ses sözcüğüne soru sordum tamlanan, çoban ismi cevap verdi tamlayan. Burada da yer değiştirme söz konusu değil. Dolayısıyla bu seçeneği, bu cümleyi geçtim. Kırlarda özgürce dolaşabilmenin verdiği mutluluğu şehirde bir türlü bulamamıştık. Arkadaşlar burada isim tamlaması yok. Dolayısıyla bunu da geçtim. Kar yolları kapadığında köyün gençleri çocukları okullarına sırtlarında taşıyarak götürürlerdi. Neyin gençleri? Köyün. Soru sorduk. Gençleri sözcüğü tamlanan, köyün ifadesi tamlayan. Burada da yer değiştirme yok. Bunu da geçtim. Upuzun kavaklarla çevrilmiş kıvrımlı yollarda oldukça temkinli ilerliyorduk eski bir arabayla. Burada isim tamlaması yok. Dolayısıyla bunu da geçtim. Kapıları her zaman açıktı misafirlere, eskiden köyümüzdeki bütün insanların. Şimdi burada yer değiştirme söz konusu. Kapıları sözcüğü tamlanandır. Hemen soru soralım. Kimin kapıları? Köyümüzdeki bütün insanların. Buraya soru sorduk tamlanan. Şurası cevap verdi tamlayan. Burada tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması var. Ayrıca burada insanların sözcüğü tamlayandır. Bura isim. Nasıl insanlar veya hangi insanlar? Köyümüzdeki bütün insanlar. Burası bir sıfat öbeği. Tamlayanı sıfat almış bir isim tamlaması var burada ve bunun tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş. Dolayısıyla bizim cevabımız da E seçeneği olur arkadaşlar.